Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar polis merkezi yapacağız. Ufaktan da artık şuralara yol yapacağız. Yol olsun şehrimizin başlangıcı. Şöyle bayağı malzeme alacağım. Ben yolu yapacağım. Yusuf da polis merkezini yapacak.
Abi istersen meşaleyi de şey yap.
Ha, evet, meşaleyi şey yapalım. Biraz yol alalım. Biraz da şundan. Okey. Tamam.
Arkadaşlar.
O bir gece oldu, ben bu uyuyayım.
Arkadaşlar abim uyusun. Abim yolda yaparken ben de sizle konuşayım. Arkadaşlar bu akla 600 izlenme gelir.
Birinci video.
Birinci video ya da bin izlenme ne gelirse
Gelmiş. Bu videoya da gelirse
şey yapacağız. Artık 10 dakikadır 20-30 mineye çıkaracağız.
Arkadaşlar normalde videolarımız 10 dakika, 15 dakika civarı oluyor.
Evet.
Bunu 20 dakika, 25 dakikaya çıkarmak istiyoruz. Ama like'lar çok az olduğu için mesela 5 dakika falan çekmek istiyoruz. Sonuçta izlenmiyor oluyor.
Evet.
O yüzden izleyin.
Bizim de siz izlemediğiniz için çekeceğimiz gelmedi. Yani gelmiyor. Yani.
Tamam, ben ufaktan yolla başlayacağım ama demirimiz lazım Yusuf, bize demir.
Abim hemen yol yapsın. Demir var mı?
Bir kürek yapalım.
Bende var.
Ben de, sende yok Yusuf, bende. Hiçbir şey yok. Fırında bir şey yok. Şu fırında.
O benim fırınım.
Biliyorum. Orada hiçbir şey yok.
Sadece bir tek toprak.
Tahtadan mı yapacağız?
Tahtadan neyi? Neyi?
Ha arkadaş, küreye. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Yapı.
Şimdi size göstereceğim. Bu ara biz bölüm dışı biraz oynadık. Servet 3 verimlilik 5 bastık Yusuf'un şeyini. Köylüleri buraya taşıdık. Burada daha güzel gözüküyor. Şuraları şöyle yamaçlığını indirdik. Böyle daha iyi. McDonald's'ın içini biraz biraz yaptık buradan gördüğünüz gibi.
Ben yaptım.
Bir dahaki bölüm bitirir Yusuf.
Ama kendi malzemelerimi de yaptım. Zaten başka malzemelerim yok ki.
Artık bunları toplarken çok zorlandım ya.
Hı.
Üçlük yolu yapalım. Klasik.
Köprü yapsan yeter.
Yok, köprü değil ya.
Köprü yok be. Hadi ya.
Hayır, şuradan itibaren yol. Köprü için malzeme bulmadım Yusuf.
Bak.
Şöyle. Ya da şöyle olsun ya. Şöyle şöyle. Daha iyi. Şöyle daha iyi değil mi?
Evet.
Bir yükseklik olsun.
Zaten öyle.
Arkadaşlar çok yoruldum. Ne oldu?
Bu malzemeleri toplamak çok zor arkadaşlar.
Evet. Ben bir su içip geliyorum. Bye.
Evet arkadaşlar, Yusuf su içmeye gitti. Arkadaşlar bu yolları yapmak aslında kolay. Bakın ben şöyle deldim. Buradan oraya polis merkezi gelecek. Şöyle şu kaldırımları. Arkadaşlar şu kaldırımları yapalım. Şöyle kaldırımları yapalım. Kaldırımlar bitsin şöyle. Sonra şuradan 1, 2 ve 3. Sonra şurayı yapalım. Şurayı kırarız. Şöyle hemen. Yani ben Yusuf'un hesabından oynuyorum. Şu an benim telefonum biraz sıkıntıda. Onu halledene kadar video çekemeyeceğiz. Yani ben olmayacağım videolarda. Öyle diyeyim.
Ne dedin abi?
Ve video çekemeyeceğiz dedim.
Niye?
Ya ben videoya katılmayacağım dedim.
Niye?
Hı? Telefon sıkıntımız var ya.
Evet. Arkadaşlar
Ben söyledim.
Arkadaşlar bu arada ben evimden memnunum.
Arkadaşlar ben devam ediyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle yolları yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar. Yoksa geç kalacağız. Şöyle arkadaşlar yapıyorum yolları. Şimdi yolu zaten direkt bitireceğim. Sonra üzerine halı koyacağım. Yoksa yani tek tek koymaya ne gerek var, bir blok.
Arkadaşlar söylüyordum ben evimden memnunum. Memnunum. Baş bulutun üstüne ev yapmayı düşünüyorum.
Yani o da güzel bir fikir. Ben de ev yapacağım ama ne zaman? Bir ev yapmam lazım kendime artık.
Sen de maaşımı bul bize yapak. Ama maaşımı bulmak çok zor arkadaşlar.
Evet. Bayağı zor.
Evet.
Şöyle yollar daha iyi olur.
Aa, böyle mi yapacak?
Çıkıntılı.
Arkadaşlar bak hiç aklıma gelmedi. Öyle yapacak.
Ama halıyı neden aldık sen ya?
Şöyle şuradan başlar devam eder. Hatta şurayı da yapalım da elimizde malzeme var. 3 stack. Ben bayağı yaparız diye düşündüm ama çok yapmayacağım.
Üç tek mi? Kaç tek bitti?
Ne? Bir stack.
İki tek kaldı.
Tabii iki stack değil de 1,5 stack neredeyse bitti.
Oho.
Şöyle bir yol.
Portal düştü.
Tamam şimdi dakikaya da bakalım.
Dakika.
6. dakikayız. Tamam 15'te bitiririz ya. İyi bu bizim için. Bu üstte ne var? Ha, portal. Portal koymuştuk. Evin tamamını hazırladık arkadaşlar. Çok kötü oluyordu. How?
Yani bazen
Yusuf senin sandığa koydum bu şey malzemelerini. Şunu da koyayım da arada kaynasın şunlar. Yol.
Arkadaşlar bazen video çekemeyiz. Müsait yok, müsait olamayız. Küsenim, gerçek küsenim, bir de anneannem dedem onlara gideceğiz. Orada da köye gideceğiz. İnternet on ne?
Orada da internet olmadığı için videoları çekeriz ama yani kayıtlayamayız diyeyim. Yusuf şimdi şurası duvar olacak. Duvar bununla mıydı bununla mıydı? Bununlaydı.
Evet.
Şöyle 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23.
Ben ne yapıyordum hani?
23'ün yarısı yok. Kötü oldu.
Normal dersi önemli dedim. Ay ne?
Şurası ya. Tam şurası gözüme kesti.
Bakalım.
Birliği olacak. Aysu devamı sen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Devam et, konuş. Konuş konuş.
Ah, evet arkadaşlar devam.
Orayı beyazla doldurma.
Evet.
Ha bloksa şey yapıyorsun bak. Duvarları bir stek var. Yaptığın kadar.
Evet. Onu kırarız.
Bir stek almışız değil mi?
Evet.
Yapma, iyi bunu.
Ben sana demiştim abi.
İyi iyi, orada birleştireceğim.
Bisikletten şey yapma demiştim.
Arkadaşlar blok biraz sıkıntı. Ben bir dahaki bölüm bitiririz burayı o zaman.
Evet. Evet.
Devam et.
Yani yeterse blok yaparız.
Yetmez muhtemelen ya.
Evet.
Sen zaten çoğunu camlarla yapacaksın. Cam koyacağım.
Evet.
Bak ver bana bir.
Ne abi yok mu?
Bak bak bak, bir saniye bir saniye. Şuradan yukarıya kolon çekeceksin. Şöyle 4 tane var.
Onu yaparım zaten.
Aynı şekilde o kolonları da şöyle şöyle çek, tamam mı? Daha iyi olur.
Ay, arkadaşlar yanlışlıkla tavuğu öldürdüm.
Eli çarptı. Yanlışlıkla tavuğu öldüren değil ki insanız. Oha Yusuf 3 tane niye bakıyor? O şeyle de
Neyle de?
O mavi betonla da
O yetmezse onunla yaparız.
Onunla hem çatıyı hem de P yazısını yazacağız.
Tamam. Olur. Olur hocam. Hem de çok güzel olur.
Hadi bakalım.
Evet.
Yetmez muhtemelen de.
Evet muhtemelen yetmeyeceğini diyorum da yanlış koymasam arkadaşlar çok sevineceğim.
Ama ben de gelebilsem o daha iyi olacak.
Evet. Malzeme toplayacaksın. 2, 3 tane kaldı.
Ya ben gelsem daha hızlı yaparız.
Yani.
Ve bitmedi. Şey yap. Bak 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 bak. Şuradaki şöyle şuraları doldur. Camla.
Cam.
Cam var bir sürü ya. Bu kez cam aldım.
Tavuk.
Bir saniye. Tamam.
Ne?
Bir stack yapmışım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Şimdilik o kadar lazım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Dakika 10 olmuş. Daha bitirmeyeceğiz. Ah kötü olur.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Babam getirmiş. Arkadaşlar. Sesler geliyor. Ne sesi? O da inek sesi. Sakaladı.
Bak şu kolon çekilecek ya oradan, onu yapma yani.
Ne?
Orayı yapmayacaktın işte, bak tam uyardım.
Aa. Dur onu bunu kırar.
Onunla niye kırıyorsun? Ne fark oluyor?
Belki şey gelir diye düşündüm ya. Mantık. Yani. İşte mantık değil aslında.
Tamam, karşı tarafı yap. Bak yine Yusuf gece oluyor, git yat.
Çumbalaşım.
Evet. Bu yol çok güzel oldu ama ya.
Çumbalaşım. Ama çok da şey oldu. Çumbalaşım. Çumbalaşım.
Orayı kapat. Hı.
Çumbalaşım. Çumbalaşım.
Yusuf.
Evet arkadaşlar ben uyudum.
Bekle.
Konu ne yapayım?
Evet arkadaşlar.
Daha gece olmadığı için olabilir mi Yusuf sence?
Olabilir arkadaşlar. Şimdi olmuştuk bence. Yeniden doğma noktası ayaklandı. Zaten ben burada doğuyorum şimdi. Şimdi uyudum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dakika 12 olmuş.
Nereden biliyorsun?
Baktım.
Ha.
Bilemeyecek miyim ben?
Bence Yusuf bitirelim artık. Zemini de biraz. Bak biraz diyorum. Hepsini bitir demiyorum.
Abi sen yapmışsın.
Yok, orayı göstermek için yaptım.
Evet.
Böyle bir polis merkezi yaptık.
Yaparsa sen. Yaptık da her yaptıkları şey süs olur. Süs ya. Her yerde bir şey var. Abi.
Orayı koymana gerek yok ki.
Mantık.
Çocuk bir milyon.
Ne?
Bir milyon şeyine giriyor ha.
<laughs> Ne yapayım?
Hadi.
Tamam.
Buraya bir tanesini koyacaksın. Diğerini de başka yere koyacaksın.
Tamam. Ama şunu unutmayın.
Yani.
Yani. Evet arkadaşlar.
Onu da koy. Bir videonun sonuna geldik.
Artık bitiyor. İnşallah çok eğlenir. Amin. Bye. Diğer şey.
Güle.